Team deathmatch. Eliminate the enemy. Leave none alive.
Oho, adam arkama gelmiş. Hepiniz mi geridesiniz lan? Geliyor ha adam arkanızda. Abi bu pompalı böyle vurmuyor ki normalde. Nasıl o mesafeden vurabiliyor ya? Bak. Bak. Oho. Yemin ediyorum çok salaklara denk geldik. Adam her yerden çıkıyor, ateş ediyor abi. Ya bütün adamları ben vurdum ha arkamızda. Hepsi arkamızda, hepsi. Arkamızda, hep, hep arkamızda adam.
Ah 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 ah. Burada da
Çatır çatır adam vuruyor ama deli gibi de adam geliyor.
Switching mag.
Abi her yere koydum ki, her yere.
Hostile U A V in the area. Friendly Mosquito deployed.
Bir tane salak çıktı, yerimi belli etti ya.
Ha bu ne? Her yerden adam... Aha! Çağıramıyorum ki. Şeyi çağıracağım. Çağır. Her yerimde adam var. Her yerimde adam var. Bak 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 neler yaptım. Hiç ölmedim ha. Hiç ölmedim ama adamlar çok kötü bizim. Bak gene yarrak gibi şey. Amına ne lan bu, kimse gözükmüyor. Abi bu ne biçim mapmış böyle ya. Hiç, hiç çok kötü ya bu olay. Hah. Vallahi tutturdum ama dakika nerede? Bak tutmuyor.
Ya sektir saat, bir saattir bakıyorum gelmedim ben.
Aa.
Hostiles deploy the Mosquito. Mission time is half over. Maintain the lead.
Ya dibimize nasıl sokuyorlar şu adamları ya.
You're halfway to mission complete.
Abi pompalı böyle vurmaz ya. O mesafeden nasıl vuruyor? Ben de kullanıyorum onu ya. Yok ölmüyor ki orası çocuğu. Ölmeyeceği tuttu işte gene. Balını siktim pezevengi.
Ananı sikeyim, doğar doğmaz sniper'ını sikeyim ya küpe.
Ne oldu? Amına kodum yatala. Sen kimi vuruyorsun?
Hostile Mosquito is online.
Ya affet ya silah ya. Niye bu kadar gecikmeli yapıyoruz sen de ya? Aha, adama bak, görmeden ölüyor. Görmeden ölüyor.
We've lost the lead. Enemy U A V active. We've secured the lead.
Orospu çocuğu gördü be. Amına kodumun uğursuzu. Hepsinin önünden geçtim ha.
The enemy's taken the lead. Hostiles deployed the Mosquito.
Ben vuruyorum oyun ben. Ben vuruyorum ya. Ay vallahi sniper'ın sniper olmasa bu oyunu nasıl oynayacağım ben bunu ya?
Hostile Mosquito is online.
Ha arkanızda bak bak bak.
Arkamızdan geldi adam. Oraya ne güzel yatıyor. <laughs> Allah. Her yerden geliyor Allah.
One minute remaining.
Ne oldu koçum? Kanka ağzı beklersen kazanırız. Çünkü hepsinin doğduğu yere attım. Onu da öldürdüm. Kanka döndürdüm oyunu gibi. Hadi hadi gitmeyin, ölmeyin. Mayınlar sıkıyor. Hadi. Hadi lan. Gitme lan, gitme lan. Bak ölecek, ben biliyorum öleceğini ya. Hah, bitirdik işi kanka. Baba döndürdü oyunu. Hop mayınlar bitirdi işi, gördün mü baba? Kanka baba götürür oyunu. <laughs> Oğlum delirdiler delirdiler. Ben sana dedim. seksen altıya seksen sekizdi. Mayınları sağa sola bir attım. Dedim gitmeyin kazanırız. Bak bum. Kanka bak bak gene kaçın bak. otuz ikiye yedi. otuz dörde dört. Ha?